Küresel sıcaklıkların geçmişten günümüze arttığını, özellikle son iki yılda tarihte gerçekleşmiş en yüksek kara sıcaklıklarına ulaştığını e, görmekteyiz. Tabii ki bu kara sıcaklıklarındaki artış, iklim değişikliği sadece sıcaklıklar değil, yağışta da benzer bir değişime neden olmakta. Avrupa Gözlemevi'nin verilerine baktığımızda yakın zamanlı verileri e, yağışın da özellikle İzmir'in kuzey kısmında yağışın ortalamaların altında gerçekleştiğini göstermekte. Bu tabii ki barajlar üzerine de yansıması büyük olacaktır. İklim değişikliğinin en önemli etkilerinden biri sıcaklık artışı ama diğer etkisi ise yağışlarda düzensizliğe neden olmakta. İklim değişikliği özellikle Doğu Akdeniz havzasında sıcaklıkları artırmakta. Bu aynı zamanda buharlaşmanın da artmasına neden olmakta. Beraberinde ise yağışlarda düzensizliğe neden olmakta. Artık mevsimsel yağışları olması gerektiği zamanda görmüyoruz. Yağış şiddetinin de içinde bulunduğumuz bölgede artık arttığını gözlemliyoruz. Yağış şiddetinin artması bazen yağışların çok şiddetli ve aniden gerçekleşmesine neden oluyor. Bu da yeraltı suyunun bundan yararlanamamasına, yüzeysel akışın daha fazla olmasına neden oluyor. Özellikle İzmir'in kuzeyinde bu su yılında yağışlar yüzde kırklara varan bir azalma gerçekleşti. Bundan da en çok tabii ki Gediz Havzası ve Bakırçay Havzası etkilendi. Ee, özellikle e, kış mevsiminde ve bahar aylarında ortalamanın altında gerçekleşen yağışlar barajlarımızda doluluk oranını da etkiledi. E, barajlardaki doluluk oranının etkileyen en önemli etkenlerden biri de süregelen bir kuraklığın gözlemleniyor olması. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve şimdi de iki bin yirmi beş yılında kuraklık e, neredeyse ülkenin birçok bölgesinde alarm seviyesinde, İzmir ve çevresinde ise uyarı seviyesine ulaşmış durumda. Tabii ki e, kuraklığın aşırı olması e, yeraltı suyunun daha fazla kullanılmasına, özellikle tarımsal açıdan İzmir gibi tarım bakımından zengin olan havzalara sahip bölgelerde daha çok kullanılmasına neden olmakta. E bu da aşırı kullanım, bir taraftan yağış azlığı, barajlardaki su seviyesinin daha da azalmasına neden oldu diyebiliriz.
Hocam bunların e, toplamında yani biz e, suyla ilgili artık bir tasarrufta bulunmamız mı gerekiyor? Onlar ne diyebiliriz?
İzmir gibi büyük kentlerde e, suyun her damlası e, planlamaya e, dahil edilmekte, edilmeli. İzmir gibi e, kentlerde, özellikle büyük kentlerde suyun her damlası çok değerli ve suyun her damlası e, planlanmalı. Özellikle belki de planlamalara, İzmir kentinde planlamalara yağmur hasatı da dahil edilmeli. Çünkü her damla su artık değerli olmaya başladı. İçme suyu değil sadece tarımsal sulama, Ve İzmir turizmden gelirini kazanıyor, turizm açısından, yani önümüzdeki yaz, yani bu yaz e, turizm açısından da sorun e, gözlemleyeceğiz. O halde bize veren mesaj, iklim değişikliğinin almamız gereken mesaj her damla suyun planlanması diyebiliriz.